Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Bugünkü video konumuz sardunyalar arkadaşlar. Sardunya bütün çiçek severlerin, annelerimizin, babaannelerimizin, anneannelerimizin, hepimizin evinde olan en eski süs bitkilerinden arkadaşlar. Hepimiz herhalde kendimizi bildik bileli bu bitkiyi tanıyoruzdur yani. Kokusunu biliyoruzdur, aşinayızdır. Evinde çiçek beslemeyenler bile annelerinden, anneannelerinden, babaannelerinden bunun kokusunu az çok bilirler arkadaşlar. Bazısı çok sever kokusunu, ben ama hiç hoşlanmayanları da duydum, gördüm. Sardunya arkadaşlar ama Güney Amerika kökenli bir bitki. Çok çeşidi var, çok fazla çeşidi var. 340 çeşit kültür bitkisi olarak alınmış. Süt bitkisi olarak yetiştiriyoruz. 400 cinsi de yabani olarak yetişiyor bazı yerlerde arkadaşlar. Yetişiyormuş yani, bizim buralarda değil de. Çünkü -5'ten aşağısına dayanamaz arkadaşlar sardunyalar. Hele bu bodur cinsleri, sardunyaların cinsleri şöyle arkadaşlar. Eskiden uzun boylu normal klasik genel sardunyaları tanırdık. Onları bilirdik, onları yetiştirirdik. Son yıllarda bu sardunya çeşitliliği hem balkonlarımızda, bahçelerimizde hem lügatımızda çok değişti, farklılaştı, çoğaldı. Ben de bugün masama böyle ondan bundan birer tane aldım, getirdim arkadaşlar. Bugün videoyu balkonda çekemiyorum. Çok güneş var çünkü. Balkon çok güneş, çekime uygun değildi. Ben de buraya masanın üzerine getirdim arkadaşlar. Şimdi sırayla şöyle bakalım. Aslında kolay bir bitki olup olarak görünen ama en zor bitkilerden birisi arkadaşlar. Bu yaz bir sürü çiçeğimize bir şey olmazken sardunyalarımız kökten gitti. Bütün arkadaşları öyle oldu. Çünkü yaprakları pas oldu arkadaşlar. Çiçeği tepeden aşağı kuruttu. Bütün sardunyalar yazı çıkarken aldığımız o allı morlu sardunyaların hepsi yazın gitti arkadaşlar. Ne yaptık? İlaçladık. Kurtarabildiğimizi kurtardık. Kurtaramadığımız rahmetli oldu gitti.
Bendekiler uzun sardunyalar daha dayanıklı arkadaşlar. Geleneksel sardunyalar. Bunlar o kadar dayanıklı değil. Bunlar bodur sardunya arkadaşlar. Ama şu bu sene Picasso diye bir sardunya çıktı. Bunlar bakın bu aslında açık pembe, koyu pembe sihirbaz dedikleri sardunyadan arkadaşlar. Aldığımda öyleydi. Koca yazda açtığı zamanlar öyle açtı. Bakın şimdi bildiğiniz sade pembe açtı. Bu tabii günlerin kısalığından aldığı güneş enerjisi, güneşten aldığı enerjinin saatinin düşmesinden, havaların serinlemesinden bir sürü faktör bunda rol oynayabilir. Bu o Picasso'nun hem açık hem koyu üzerinde renk olan, çeşit çeşit desen olan sardunyalardan. Sihirbaz sardunya. Bunu fide olarak Zengarden'den almıştım arkadaşlar. Bu da aslında sarkan diye geldi ama hiç sarkmadı bende. <laughs> Şeftali rengi bir sardunya. Bu yaz bendeki en dayanıklı sardunyalardan biriydi arkadaşlar. Beni en üzmeyen sardunyalarımdan birisiydi. Bakın hala açıyor. Geleneksel sardunya gibi tohum da veriyor. Ben bunun tohumundan ektiğim. Birazdan size öbür saksının dibinde göstereceğim arkadaşlar. Denemek için ektim. Çok merak ettim çünkü nasıl bir şey çıkacağını. Daha açmadı. Aynı renk mi olur, tozlaşıp başka renk mi çıkar bilemiyorum. Merak ettiğim konu oydu arkadaşlar. Bu dayanıklı sardunyanın hemen yanında olan sardunya arkadaşlar. Bunu bana Mualla Hanım gelirken hediye getirmişti. Küçücük bir şeydi. Çok hızlı büyüdü, güzel büyüdü. Bu da aslında içinde hareleri var. Güzel renkli bir sardunya. Ama bunun da yazın rengi değişebilir. Şimdi kış her çiçekte renk farklılıkları yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu da çok güzel. Sağlıklı, top top. Bakın sardunyalarımın hiçbirinde problem yok. Hemen yanındaki sardunya dekoratif yapraklı sardunya arkadaşlar. Çok arkadaşlar bunun özel diye peşine düşüyorlar. Yaprağı çok güzel. Gerçekten de dekoratif ama çiçeklerinde hiçbir değişiklik yok. Hatta yıldız şeklinde ama çok seyrek gösterişsiz çiçekleri var. Bu bitkinin gösterişi, güzelliği yaprağında arkadaşlar. Bunda bir güzellik aramak özel türlerde biraz zor zaten. Yaprağı güzel olanlarda. Bu da bir özel tür.
Bunu da sağ olsun Çiğdemcim getirdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle. Gül sardunya arkadaşlar. Bu gül sardunyanın bende koyu bordosu senelerden beri var. Ağaçlarnet'ten bir arkadaşım vardı, o göndermişti. Bunu da Çiğdem getirdi. Onun getirdiklerinde de bordo var. Bir de bayrak kırmızısı var. Bakın bunun yaprakları normal bir sardunyadan hiçbir farkı yok. Bildiğiniz normal sardunya, sadece çiçekleri gül şeklinde, çok fazla katlı, top top güzel arkadaşlar, çok güzel. Peşine düşülen, çok paralar ödenen sardunya cinslerinden birisi. Bu sardunyamız daha çok belediyelerin kullandığı bir sardunya arkadaşlar. Sakız sardunya ama yalınkat bir sakız sardunya. Bu yazın yaprağından çok çiçeği oluyor. Yaprakları da şöyle. Maddi değeri çok fazla olan bir sardunya değil ama çok güzel bir sardunya. Olduğu yeri çok güzelleştiriyor. Ben bunu annemden getirdim, edindim arkadaşlar. Bundan sarkması gereken çardak kenarında filan her yerde var benim. Ekiyorum, çok kolay tutuyor. Hemen yanındaki sardunya cinsi ceylan sardunya arkadaşlar. Bu ceylan sardunyalar en zor sardunyalar. Neden en zor sardunyalar? Öbürkünü ektiğiniz zaman tutar. Hemen hemen her yerde olur gibi. Daha çok da yarı gölge alanları sever. Çok güneşte de yanar sardunyalar arkadaşlar. Bu yaz en çok zarar gören çiçeklerden biriydi sardunya. Hepimizin sardunyaları elveda diyenler çok oldu. Bakın bu sardunya, ceylan sardunya bir küpeyle aynı saksıyı paylaşıyor arkadaşlar. Bu küpenin saksısıydı. Büyük bir ihtimalle bundan kazayla bir dal kırıldı. Buraya soktum ve de tuttu. Bunun tutması, çimlenmesi çok zor arkadaşlar. Şimdi ekerseniz bu mevsimde ilkbahara anca çimlenir. Öbür sardunyalarla bunu karıştırmayın. Bunu üretmek de çoğaltmak da çok zor. Böyle kökü çok çabuk hemen çalıya dönüyor. Çalımsı bir sardunya, sarkan bir sardunya ama dayanıklı da bir sardunya. Ben de bunun 3-5 yaşında olanları var. Her zaman videolarda gösteriyordum. Şimdi de balkona aldım var. Ama hepsini buraya getirmedim, masaya sığmaları problem olur diye. Belki balkonu çıkar gösteririm arkadaşlar. Bu sardunya da en dayanıklılardan. Bunun annesi balkonda bayağı bir büyüdü. Bu buraya çelik olarak yine ya üretilme amaçlı ya da kırılıp da sokulanlardan. Çünkü kırılan çiçeği hiçbir çiçek sever atmaz, hemen bir kenara sokar. Bakın bu saksı aslında dikenler tacı saksısıymış.
Bunlar kenarında mülteci duruyorlar arkadaşlar böyle ama geçmişler dikenler tacını. Çünkü sardunya dikenler tacından daha hızlı büyüyen bir çiçek. Ama bu cinsi de çok güzel. Bu yaz bu da hastalanmayanlardan. Picasso cinsi bir sardunya. Bunu Cook Peyzaj'dan almıştım arkadaşlar. İlkbaharda o sardunyaların en çok albenisi olduğu zamanlarda. Hemen yanındaki şu açık renk yapraklı sardunya deneme amaçlı tohumdan ektiğim bir sardunya arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yaprakları çok iri. Ama hangi tohum sardunyamdan tohum aldığımı çok iyi hatırlamıyorum. Ben bunu hatta sukulent saksısına parmağımla eşeleyip tohumlarını sokmuştum. Oradan bitip azıcık yükselince alıp alıp bir yerlere koydum arkadaşlar. Bir tanesi de bu. Tohumdan sardunya yetiştirmek için o kadar uğraşıp beklemeye gerek yok. Dalından kırıp ekerseniz tutar. Ama şöyle bir şey, tozlaşma olup da yeni renk sardunyalar elde etmek isterseniz tohumdan sardunya ekebilirsiniz arkadaşlar. Çok da kolay çıkıyor. Benim belki zamanına denk geldi bilemiyorum. Ben ilk defa bu yaz denedim. Çıktı. Güzel oldu. Daha açmadılar. Annelerinin rengini mi açarlar, başka renk mi açarlar bilemiyorum. Bu sardunyamız da yine sakız sardunya ama katlı bir sakız sardunya arkadaşlar. Az önceki gibi yalın kat değil. Çok güzel renkleri var. Bunun koyu, kopkoyu siyaha yakın bir bordosu da var. Balkonda. Bu küçük diye bu saksı, bunu aldım geldim. Saksı da değil, bakır. Bakırın içine ekilmiş bir sardunya, katlı. Sakız sardunya da bu normal klasik sardunya kadar kolay olmasa da arkadaşlar, ceylan sardunyadan daha kolay tutan bir sardunya cinsi. Şimdi bodur sardunyalar, dekoratif sardunyalar, sakız sardunya yalın kat, sakız sardunya katlı, özel tip sardunyalar, ceylan sardunya. Bende bile bayağı varmış <laughs> arkadaşlar. Farkında değildim bu kadar çeşidin olmasını. Şimdi ben sizi azıcık balkona götüreyim. Öbürkülerden de bir iki tane göstereyim. Sardunyalar böyle arkadaşlar. Sardunya sevmeyen hiçbir çiçek sever yoktur herhalde. Sardunyaları içeri taşırken bayağı karıştırdım arkadaşlar balkon masanın üstünü. Bakın bu kocaman bir siyaha yakın bir sardunya. Bu da daha kırmızı bir sakız sardunya. Çok ilginç bir şey gördüm. Hiç fark etmemişim karşıdan. Takamoria diye bir çiçek almıştım turuncu bu yaz. Göstermiştim ya size.
Bir sürü çiçek tohuma durmazken tohuma durmuş arkadaşlar. Hiç fark etmemiştim. Sardunyaları çekerken gördüm. Çok sevindim, çok şaşırdım bu duruma. İnşallah kurur da deneriz hep birlikte. Bakalım çiçeğe dönüşebilecek mi, fideye dönüşebilecek mi tohumları. Birkaç sardunya buradan göstereyim arkadaşlar. Bunların hepsi ceylan sardunya. Bakın ne kadar büyükler. En yaşlı ceylan sardunyam şu anda 3-4 yaşında arkadaşlar. Bu sene olanlar da var. Böyle. Hatta bugün de bir sürü ceylan sardunya ektim. Size onları da göstereyim ben. Bir sardunyayı da buraya aldım. Arkasındakileri sardunyaları alırken arkadaşlar. Böyle. Bakın bu da çok güzel. Şimdi size bir de böyle sihirbaz bir sardunyamız var. Yaprakları daha kendi toparlayamadı. Keleş gibi böyle ama açmış arkadaşlar. Bugün ektiğim ceylan sardunyalar. Bakın bir saksı, üretim saksısına toprak doldurdum. 8-10 tane ceylan sardunya fidesini getirdim dışarıdan. Buna diktim arkadaşlar. Bunu camın önüne koyacağım. İnşallah yaza doğru, ilkbahara doğru anca çimlenir. Bu çok kolay bir çimlenen cins değil ceylan sardunya. Şurada da bir tane var bakın. Mor katlı. Bunlar hep şeyden, bu tohumdan çıkan sardunyalar arkadaşlar. Bu da tohumdan çıkan bir sardunya. Size sardunyanın hastalığını göstereyim arkadaşlar. Bu benim sardunyalarımdan bu sene olan sardunya hastalığı buydu arkadaşlar. Bakın bu hasta. Öbürkülerin yanına bunu koymuyorum. Şimdi çekim için getirdim. Size göstermek için. Bunun yapraklarından temizleyip yıkayıp ilaçlamam gerekiyor. Hasta ama bakın açmaya uğraşıyor. Ama sardunya hastalığı böyle oluyor arkadaşlar. Yapraklarına vuruyor. Sardunyanın çiçeği bitlenmez, çiçeği hastalanmaz ama yaprakları böyle olur. Bu hastalığı bir de en çok hatmi güllerde görüyoruz arkadaşlar. Bu sene benim bahçeyi hatmi güllerle sardunyalar bu konuda batırdı. Şurada da beyaz bir şey var. Bakın o yapabilir bu hastalığı. Böyle arkadaşlar. Burada da kendini toplamaya uğraşan yazdan kalan sardunyalarım var. Bu ceylan sardunyalar daha dayanıklı çıktı öbür sardunyalardan arkadaşlar. Normal sardunyalar bunlar kadar dayanıklı değildi. Her nereden izliyorsanız beni arkadaşlar, arkadaşlığınız için, dostluğunuz için, yanımda olduğunuz için Hepinize balkonumdan, salonumdan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileği ile. Bakın bu da gül sardunya, kapatmadan göstereyim. Goncası öbürkülerden küçük. Böyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Yeni videolarda inşallah yine birlikte oluruz.